Bir söz var Murat, biliyor musun?
Neymiş yenge?
Bazen Allah kurtarır, sen ayrıldım sanırsın.
Yani?
Yani verilmiş sadakan varmış ki o kıvırcık fitne fücurdan kurtuldun.
Yenge etme daha.
E ne etmeyeyim yangaz? Ben o kızı elti olarak istemiyorum dedikçe yapıştın kaldın. Aha bak şimdi sen dertleniyorsun.
Ya yenge, ben o kızı alamadım diye mi dertlenirim sanaysın? Ben o kız Vedat şerefsizin eline düştü diye dertleniyorum.
Koca Ahmet aklıyla çeker zahmet. O hakim dedi ki git Vedat'a hede. Nefesini mi görmedi salak kız?
Oy abimin Asiyesi, oy.
Ney Mustafa'mın yangazı ney? Yalan mı? Hem dertlenme, Nefes'in planıyla hallolacak Vedat işi.
Asiye abla, Tahir geldi mi?
Yok gelmedi. Siz deyin bakayım ne yaptınız, tamam mı?
Tamam Asya'm, tamam. Nefes'in planı tuttu.
Necip işi tamam.
Oy ballarını seveyim senin. Yani artık gitmeyinsiniz Rusya'ya.
Ben zaten evimi bırakıp Rusya'ya gitmiyordum Asiye abla.
Asya, haklıymışsın hatun. Nefes tam sana layık bir elti.
Yangaz. Lan unut sen de artık şu kızı.
Yangaz, tepemin tasını attırma da. Dua edin de Nazar evlenmeden planınız işe yarasın.
Kız Elticim. Planı kurdun. Şimdi niye asıktın muncurların? He, anladım. Sen Tahir'le aran bozuk diye dertleniyorsun. Bence de dertlan. Ağır laflar ettin uşağın suratına suratına. Bırak da oğlumu ben düşüneyim dedin. Yuh yani sağdan nefes. E iyi ha tamam şaka ettim. Kız Tahir sana kıyar mı? Akşam yüzünü görünce... Ula nefes eder, affeder seni.
Bakalım ben affedecek miyim onu?
E niye affetmiyorsun? Ben bir şey mi kaçırdım?
Bana sormadan hayatımla ilgili kararlar aldığı için olabilir mi Asiye abla? Belki ben Rusya'ya gitmek istemiyorum. Belki ben sizden ayrılmak istemiyorum. Belki oğlumu geri almak için benim başka planlarım var. Ki var zaten. Ama ne düşündüğüm Tahir'in umrunda mı? Değil.
He. Şimdi sen böyle deyince ben de oldum Nasrettin Hoca. Ne diyeyim kuzum, sen de haklısın.
Haklıyım ama bir şey değişmiyor. Benim ne düşündüğüm Tahir'in umurunda bile değil. Burnunun dikine gidip duruyor. Kim bilir yine ne kuruyor kafasında.
Kız yok. Sen o kadar kızdın. Gene kendi bildiğini okur mu?
Sence?
Bir düşündüm. Okur. Niçin?
Çünkü o deli Tahir.
Saniye Hanım.
Niye kaçmıyorsun Moskova?
Efendim?
Oğlum pek hevesli. Köyünü, evini, ailesini gözünü kırpmadan ardında bırakacak.
Saniye Hanım.
Senin uğruna gurbete gidecek. Sen niye gitmiyorsun? İşine gelmeyen nedir?
İşime gelmiyor. Çünkü kaçarak yaşamak istemiyorum. İşime gelmiyor. Çünkü oğlum her an annesi yakalanır korkusuyla büyüsün istemiyorum. İşime gelmiyor. Çünkü siz her ne kadar istemeseniz de bu ev benim yuvam diyebileceğim ilk ve tek ev. Benim abim öldü. Ben burada 3 tane abi buldum. Bir tane abla buldum. Annemi hatırlamıyorum. Ben doğarken ölmüş. Biliyorum. Siz beni hiçbir zaman evladınız olarak görmeyeceksiniz. Yiğit'e torunum demeyeceksiniz. Ama siz bizi korudunuz. Bize değilse bile köylüye, sosyal hizmetlere bir aileymişiz gibi davrandınız. Kaleli konağı bize kale oldu. O yüzden bu kaleyi korumak istiyorum. Tahir gitmesin. Kaleliler eksilmesin istiyorum. Bu yuvaya hasret acısı girmesin istiyorum. Ben öksüzüm. Tahir öksüz kalmasın istiyorum. Ben evlat hasreti çekiyorum. Siz evlat hasreti çekmeyin istiyorum.
Haydi. Gel orucunu aç. Acıkmışsındır.
Ya Tahir nereyedir da gelmeyecek mi o?
Baba dedik ya işte anlattık ha. Tepesi yapmış her geleni.
Ya başlayacağım şimdi onun tepesine. Ya benim kızı aldı gitti, bir daha da hiç uğramadılar bana.
Senin kızları alıncaya kadar tünüler senin kapıya hoca efendi. E sonra da benim başıma sarıyorlar o kızları. Hoş geldin.
Oo, durun durun. Vallahi kaynanamın son dakikaları. E kız ana iyi misin? Buraya nefesle geldin. Hiç carlamadın. Bir de espri yaptın.
Asiye, Asiye. Hoş bulduk dünürüm.
Fatih, Tahir'le konuştun mu?
Yok yenge, telefonu kapalı.
Gidemedi ya, kudurmuştur.
Kudursun kudursun. Ya ben aşısını yapacağım onun.
Oo, ya bakın ha bunlara. Hep bir oldular paşama yürüyorlar. Nefes, kız korusana kocanı.
Korunacak yeri olsa koruyacağım. Ama haklılar.
Hadi duamızı edelim, iftarımızı açalım. Ben teraviye gecikmeyeyim ha.